Yalıbor nedir? Yalıbor yanmaz bir maddedir. Yangın tehlikelerine karşı dirençlidir. Bu anlamda ateşi emerek alevler oluşmadan tehlikenin önlenmesini sağlar. Yalıbor ses izolasyonu sağlar. Odalardaki yankıyı, çınlamayı engeller ve odalar arası ses izolasyonu sağlar. Yalıbor haşerat barındırmaz. Mikroorganizmalara karşı etkilidir, böcekler tarafından tahrip edilemez. Yalıbor ekonomiktir. Tek başına hem ısı, hem ses, hem de yangına karşı yalıtım sağladığı için yapılacak diğer işlemlere göre daha az maliyetlidir. Yalıbor sağlıklıdır. Tamamen doğal malzemelerden üretilen yalıbor kimyasal bir madde içermediği için kanserojen değildir. Yalıbor yüzey seçmez. Yalıbor'un ürettiği yapıştırıcı sayesinde bor yüzeye tutunur ve dökülme olmaz. Bu anlamda her yüzeyde başarıyla uygulanabilir. Yalıbor uzun ömürlüdür. Bor bileşeni tozdan, sıcaktan, soğuktan, yağmurdan ve kardan etkilenmediği için yıllar boyunca ısı, ses ve yangın izolasyonunu devam ettirir. Ve en önemlisi yalıbor yüzde yetmişe varan yakıt tasarrufu sağlar. Yazın eviniz serin, kışınsa sıcak olur. Herhangi bir sirkülasyon olmadığı için içerideki havayı muhafaza eder. Böylelikle faturanız yüzde yetmişe kadar azalır. Yalıbor hakkında daha fazla bilgi edinmek, keşif için rezervasyon yaptırmak ve diğer videolarımızı izlemek için Yalıbor Kocaeli Facebook sayfamızı ve w w w nokta yalıbor kocaeli nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Yalıbor Kocaeli Bilgi Hattı sıfır sekiz yüz elli üç yüz kırk altı altmış bir kırk bir.